En çok dediğim gibi bastırılan azınlık bugün Aleviler. Çünkü Alevilere Esad faturasını kesilmeye çalışılıyor.
Onu soracaktım.
Yani
Sen intikam dediğin yani Esad'ın Alevi olması mı?
Esad'ın Alevi olması ve Esad tarafından mesela işte hapiste uzunca kalan, hatta sonu belli olmayan, hapishanelerde öldürülen ya da tutuklanarak öldürülen bu insanların yani artık o önünde kim bulursa, yani mesela bir Alevi ailesi ki bilmem birisi askerde. Alevilerde askerde olan çok var Suriye'de. Çünkü Aleviler aslında böyle bir siyasetle, Hafez Esad'ın siyaseti bu, Beşar'ın babası. Alevi bölgeleri Suriye'de en fakir bölgeler. Yani böyle bir şey baktığınızda mesela Homs'u alırsın. Homs'ta şehir ve Sünni kasabalar çok zengin kasabalar. Hristiyan kasabaları da çok zengin. Şimdi ortada bir Alevi kasabalar var, çok çok fakir. Bu aslında böyle seçkin bir siyasetti ki Alevi bölgelerinde işte ekonomi çark dönmesin. Öyle Aleviler askere ya da orduya gitmek zorunda kalsın.
Memur olsunlar. Yani iş kuramasınlar.
Memur olsunlar, askerde yani öyle bir siyaset vardı ve devam etti. Beşar Esad da o siyaset devam ettirdi. Yani mesela şeyde komentlerde bir video koyacağım Arapça ama görüntüleri görebilirler seyredenler. Kırdaha ki Esad'ın memleketi yani köyü. Kırdaha'da mesela Esad'ın amca oğlunun çok böyle lüks bir evi var, şatafatlı. Evin hemen yanındaki bir Alevi evine giriyor Cezire muhabiri ve oradaki yoksulluğu gösteriyor. Yani hiç yaşanmaz bir şey. Bu da şeydi yani, bu böyle bir siyaset gidiyordu ki bu insanlar sonunda hem Esad'a bağlı kalsınlar hem de orduya girsinler.
Yani Sarkis şey demek istiyorsun.
Şimdi
Yani Esad rejiminin bürokratik kolu Alevilerden meydana geliyordu. Asker, polis dediğimiz insanlar Aleviydi.
asker, polis değil, yok.
O yüzden bir nefret polis.
Yok, polisler İdlib ve Hamalı'dı. Hatta böyle bir anekdot var Suriye'de çok konuşur yani güleriz de İdlib'de şey derler yani bir kadın eğer bir erkek çocuk doğurursa işte hayırlı olsun yeni bir polis geldi bize derler. Yani o kadar mı? Çünkü İdlib ve Hama polis her zaman polis olan şeyler. Aleviler daha çok ordu ve istihbaratta yer alanlar.